Selam canlar. Bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişi kaderimde var mı? Onunla evlilik görünüyor mu? Aklımdaki kişi aslında kaderimdeki kişi mi? Diye bu soruların cevaplarını arayacağız. Üç ayrı destemiz olacak. Yine mumlarımızı gördüğünüz gibi mor mumumuz birinci deste, pembe mum ikinci deste ve sarı mum üçüncü deste olacak. Evet, ben destelerimi seçiyorum. Siz mumlardan da, yani mumların renginden de destenizi seçebilirsiniz. Ben desteleri hazırladıktan sonra da seçebilirsiniz. Bu size kalmış. Burayı da sardırabilirsiniz canlar. Evet, birinci destemizi oluşturduk. Şöyle çekelim de. Buraya kaç tane çekmiştik bundan? Bir tane almışız. İkinci destemizi de hazırladık. Evet, pembe, mor. Düştü bile.
Aşk kartını da seçelim. Düştü. Evet. Üç destemizi de hazırladık. Buradan da şu anda da destelerinizi seçebilirsiniz. Evet, mor destemizden başlayalım. Şunları şöyle birazcık uzaklaştıralım. Mor destemizi açalım bakalım. Oo, güzel. Ruh eşini çağırabilirsin çıkmış aşk kartımızda. Şunu şöyle koyalım. Evet, güzel. Peki, bu karşımızdaki insan ya da biz hava grubundan ya da ateş grubundan olabiliriz. Bu bir. Aynı zamanda aklınızdaki kişi evli olabilir, evlenmiş ayrılmış olabilir, yaşça sizden büyük olabilir ama büyük olmasa bile olgun bir insan olabilir. Aynı zamanda idealist, hırslı, karizmatik bir insan da olabilir bu kişi. Evet, bu ilişkiye biraz odaklanmakta zorluk çektiğinizi görüyorum iki tarafında. Belki de o biraz daha baskın bir karakter olmak istiyor ilişkide. Yani onun istedikleri, onun hırsları, onun güç savaşları, ego savaşları mümkün olabilir. Aynı zamanda evliyse bu kişi boşanma yolunda olabilir ya da evliliği düşünüyor olabilir. Sizin durumunuz evliliğe gidebilir canlar. Evet, kadere baktığımız zaman evet kaderinde olabilir. Bu kişi senin ruh eşin olabilir. Ama şu anda belki bir uzaklaşma ya da bu ilişkiden bir çıkış yolu arıyor olabilirsiniz. Belki bu video sizin için biraz daha motive edici bir şey olabilir. Çünkü aranızda yakın zamanda hızlı gelişen iyi olayların olabileceğini görüyoruz. Ve birkaç seçenek arasında da kalabilirsiniz. Yani acaba ayrılsam mı? Bu işin bir çıkış yolunu mu bulsam? Buradan bir kaçsam mı? Yani bu ilişkiden bir kaçsam, kurtulsam mı diyebilirsiniz. Aynı zamanda da hayır ya ben onunla evlenmek <laughs> istiyorum, onda kalmak istiyorum diyebilirsiniz. Bu konuda biraz kararsızlıklar yaşayabilirsiniz bu süreçte. Ama e, güzel, hızla gelişen, onunla alakalı güzel haberler alacağınızı görüyorum yakın bir zamanda. Zaman vermek şu anda mümkün değil ama on ve onun katlarında bir zamanlar olabilir bu onlu, yirmili günler. Belki bu ayın onlu veya yirmili günleri, belki on gün sonra, on hafta sonra olabilir. Evet, yani ilk destemizi, mor desteği seçen arkadaşlarım, bu kişi sizin kaderinizde olabilir ama şu anda sizi birazcık zorlayan enerjiler altında kalabilirsiniz. Belki bu kişi, belki bu kişinin hayatında başka biri var. Siz bunu biliyorsunuz. Bununla alakalı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Belki bu kişi evli, boşanmaya çalışıyor.
Bununla alakalı süreçleri olabilir bu insanın. Belki bu mahkeme süreci sizde de olabilir. Sadece e, boşanmalarla alakalı değildir mahkeme süreci. Yalnız burada evliliğin yanında çıktığı için şöyle bir şey olabilir. Bu kişi sizi bekletiyor olabilir. Yani şu anda evliyim. Seninle evlenmem ya da seninle bir ilişkiye başlamam için bu ilişkiyi bitirip bundan boşanmam gerekiyor diye e, gerekiyor diyor diyor olabilir. <laughs> Neden konuşamadım bilmiyorum. Evet, bu kişi böyle söylüyor olabilir. Kaderinizde var sizin ve evlilik de görünüyor ama şu anda şartlar pek müsait değil gibi görünüyor. Ya yani ikinizin de hayatında başka bir insan var ya karşı tarafın hayatında başka bir insan var ya da taraflar evli olabilir. Şu anda siz ayrılık düşünüyor olabilirsiniz. Belki şu an ayrı olabilirsiniz ama birbirinizi düşünüyorsunuz. Bu ilişkiyi nasıl yürütebiliriz? Tekrar nasıl bir araya gelebiliriz? Belki de evliliği nasıl götürebiliriz bu ilişkiyi diye karşılıklı olarak düşündüğünüzü görüyorum. Evet canlar, işte böyleydi. Biraz kısa sürdü ama bu kadar yani. Olay bu. Şu anda ayrı olabilirsiniz ama tekrar barışmayı, tekrar bir araya gelmeyi. Belki bu kişi eşinizdir. Yani evli olduğunuz kişidir. Bir mahkemeden dönecek olabilirsiniz. Yani eğer mahkeme, yani ayrılmayı, boşanmayı düşünüyorsanız bunu devam ettirmek yerine bunu bitirebilirsiniz. Yani boşanma sürecini bitirip tekrar bir araya gelebilirsiniz. Eğer evli ve boşanma sürecinde olan arkadaşlarımız var ise. Evet, aldık kabul ettik canlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aynı zamanda evet, ruh eşiniz, ruh ikiziniz de olabileceğini söylüyor bu destemiz. Pembe destemize geçtiğimiz zaman bu kişi sizin kaderinizde mi? Neler söyleniyor bakalım. Evet, yani bu kişiyle belki şu anda bir arada olabilirsiniz. Belki de biraz e, kavgalı, tartışmalı olabilirsiniz bir arada olsanız, ayrılmamış olsanız bile. Ama bence sizin biraz daha yalnız kalmanız ve yalnızken daha mutlu olacağınız burada açık ve net görünüyor. Eğer hayatınızda varsa bir kişi. Çünkü sizi gerçekten yıpratmış, sizi gerçekten güçsüz hissettirmiş. Yanındayken bile yanında e, yalnız hissetmişsiniz. Size bunu söyleyebilirim bu kişiyle. Şimdi bir bitiş var burada. Bir bitiş var ama bunu ya siz bitireceksiniz. Yakın bir zaman olarak görüyorum ben bunu. Evet. Zaman veremiyorum şu an ama yakın bir zamanda bir bitiş olacak. Ama bu bitişin olmaması için taraflardan biri araya birilerini sokmaya çalışacak. Yani tekrar barışmaya çalışacak diyebilirim. Ya da ayrılığın olmaması için çabalayacak diyebilirim ama bu hayrınıza bir ayrılık olacak. Çünkü ayrıldıktan sonra <laughs> gerçekten bunu kutlayabilirsiniz, mutlu olabilirsiniz. Yani üzerinizden ağır bir yükün gittiğini hissedebilirsiniz. Bu destede olan arkadaşlarımın tabii ki genel bir açılım biliyorsunuz, özel değil. O yüzden bu desteği izleyen ve uyumlanan arkadaşlarım bu kişinin sizin kaderinizde olduğunu görmüyorum. Aslında ayrılmanız gerektiğini düşünüyorum ve burada da aynı şekilde görüyorum. Eğer tabii ki böyle sıkıntılı e, süreçler yaşadıysanız.
Yalnız başına olmanız sizin çok daha hayrınıza olacağı görünüyor. Ve yeni insanlar çekmek için de cazibeni kullan diyor aşk kartımız. Evet, içinize ilk doğan şeyler doğrudur. Ön yargılarınıza güvenin diyor. Evet, yani bu ikinci desteği seçen arkadaşlarım için de bu kişinin sizin kaderinizde olamayacağını söylemek durumundayım. Evet, sizi çünkü güçsüz hissettiren, sizi mutsuz hissettiren, bir ilişkinin içindeyken bile yalnız hissettiren bir insan olabilir bu. Ve onunla üzülerek yalnız kalacağım ama yalnız başıma <laughs> üzülmek çok daha iyi benim için diyeceksiniz. Yani bunun içindeki hayrı siz de göreceksiniz eğer hayatınızdaysa bu kişi. Hayatınızda değilse de bunu bir şekilde fark edeceksiniz. Yani dışarıdan duyduklarınızla, gördüklerinizle diyeceksiniz ki yani Allah'tan bu benden uzak durmuş yani. Çünkü şöyle, bu kişi hayatınızda değilse bile hayatınıza girmesiyle gerçekten size iyi şeyler getirmeyecek. Yani flört ya da uzaktan sevdiğiniz, istediğiniz, beklediğiniz birisi ise bu kişi sizin hayatınıza girdiği zaman sizi pek de mutlu edecek bir insan gibi durmuyor arkadaşlarım. Evet, ay aldık kabul ettik canlar, öyle de oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın bir zahmet. Evet, sarı destemize geçelim. <clears throat> Ay güneş. Güneş kartımız çıkmış. İki kere güneş kartı çıktı. Evet, burası bayağı hayırlı duruyor. Evet, birazcık şöyle söyleyebilirim sarı desteği seçen arkadaşlarım için. Birazcık bu yol zor bir yol olabilir. Bu kişi sizi zorlayan bir insan olabilir. Sarı desteği için söylüyorum. Güneş kartı iki kere çıkmış ve imparatorun ortasında çıkmış. Yani bu kişi birazcık ben merkezci bir insan olabilir. Birazcık daha fazla etrafını ya da etrafındaki insanları değil de biraz daha kendini önemseyen, kendi sıkıntılarını ya da üzüntülerini ya da sevinçlerini, bir takım şeyleri ne bileyim sizi geri plana atan ve kendiyle alakalı olan her şeyi ön plana koyan, sizin biraz daha geri planlarda olduğunuz bir ilişkinin içinde olabilirsiniz bu kişiyle. Ama artık bu kişinin şöyle hayırlı olduğunu görüyoruz sizin için. Bu kişiyle yolunuzun açık olduğunu da görüyoruz. İki ayrı desteden güneş kartımız çıkmış. Bakın ne kadar güzel. Gördünüz mü? Evet, şimdi bu kişiyle alakalı şu anda birçok emek, şu ana kadar birçok emek verdiğinizin farkındayım. Birçok emek vermişsiniz ama bu çabaların, emeklerin karşılığını bir türlü göremediğinizi düşünüyorsunuz. Ama bunlar artık çok yakında sona erecek. Çünkü bu kişi belki de e, nasıl söyleyeyim, size tam niyetini de belli etmemiş olabilir yani. Ama niyetini belli edecek yakın zamanda. Bunu da söyleyebilirim. Aşk kartınız çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyor demiş. Ne demek istiyor bakalım. Yüreğini açık tut. Dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin hayrına olsun. Yardımı isterken inan, odaklan, gülümse ve enerjiyi serbest bırak. Niyetini imgele, gerekirse resmini yap ve yatak odana as. Onu aramak istiyorsan ara, doğru zaman değilse sevgini gönder ona. Enerji olarak yani. Evet, güzel. Yani bununla alakalı güzel bir şeyler görünüyor. Aynı zamanda bu güneş kartımız Evet, başarı, mutlu bir sonuç elde etmekle de alakalı. Aynı zamanda bu kişiyle şansınızın çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. Yani kimi niyetleyerek izlediyseniz. Evet, bu kişi şu anda belki şu anda ve geçmişte size birazcık zorluklar yaşatmış olabilir ama bundan sonrası için güzel ve hayırlı bir dönem görünüyor. Hem de çok güzel. Aynı zamanda bu kişinin sizden sakladığı, gizlediği bir şeyler varsa bunlar ortaya çıkabilir. Sizinle ilgili niyetlerini ya da sizinle ilgili gelecek planlarını size pek aktarmadıysa, bununla alakalı konuşmadıysanız yakın bir gelecekte, çok çok yakın bir gelecekte iki ayrı güneş kartımızın çıkması bunları size belli edeceğini ya da daha doğrusu açıkça söyleyeceğini, dile getireceğini ve belki de bununla alakalı da bir takım, nasıl söyleyebilirim, somut adımlar da bulunabilir. Bunları niyetlerini, durumlarını size açıkça söyleyebilir ya da size daha önce e, yanlış bir şekilde davrandıysa bunun nedenlerini size açıklayabilir canlar. Evet, burası da hayırlı ve güzel duruyor. Yani evlenebilir misiniz? Bu şu anda değil ama yolunuz çok açık görünüyor ve e, bu kişinin gerçekten kısmetinizde ve hayırlı bir şekilde sizin kısmetinizde olduğunu görüyoruz. Yani bu kişinin bir takım yanlışları olmuş ama bunları yakın zamanda düzeltmeye çalışacak diye e, hissediyorum ve görüyorum canlar. Evet, aldık, kabul ettik. Öyle de oldu. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok öpüyorum. Bye bye.